Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber yeni yaptığımız yapı kapışması alanını şey yapacağız. Sizlere hepinizi davet ediyorum bu yapı kapışmasını. Discord'dan bana yazabilirsiniz. Neyse. Ben bu videoyu boş bir video ya, şaka şaka. Biraz kodlar göstereceğim. O zaman başlayalım. Ben, benim aslında çok göstereceğim bir kodum yok. Ama benim yeni kodlarımı göstereceğim. Hemen göstereyim. üç, iki, bir. Bu arkadaşlar bu kasırga gibi düşünün. Bakın böyle dönüyorlar. Ben ellemiyorum. Sadece dönüyorlar. Kasırga gibi düşünün. Hemen göstereyim kodunu size. Kasırga arkadaşlar bu. E siz alabilirsiniz. Ve o bu arada o, o bariyeri versem mi diye düşünüyorum. Çünkü bariyer kodunu verirsem arkadaşım tabii ki çalacak. Ya bir yandan vermek istemiyorum, bir yandan da vermek istiyorum gibi bir şey oldum. Yok, o bariyer kodunu vermeyeceğim. Biraz on beş kırk beş sıfırların gücünü gösterelim be ya. Ve benim o efsane kodum olan, yani bu kod e, beni ben yapan şey. Ben Enter üç üç olarak biliyorsun ki Enter üç üçün özelliği baktığı kişiyi hemen öldürme. Umarım biliyorsunuzdur. Orada ne oldu lan az önce?
Oyunu kastıran kod diye geçiyor ulti bence. Yani bak, bak e, Bobby yaptığında kasmıyor. Ben yapacağım o kasıyor şimdi. Ben anlamadım. Bakın gördünüz mü? Et pişmiş. Ulti ile yaptı, pişmiş et. Wake a wish. Diyeceksiniz ki bu toprak yollar niye var? Kuzenim yaptı arkadaşlar. Onun da yapı kapışması videosu çekmeyi düşünüyorum. Eren, sana sesleniyorum. Seninle yapı kapışması videosu çekeceğiz. Kazanan ee, kazanana ne verelim? Hmm, düşüneyim, kazanana ne verelim? Siz yorumlar yazarsın kazanan ne alsın diye. Hadi bye bye.